Günalarca bugün Amsterdam'a gidiyoruz. Rotterdam'dan şu an kalktık, saat sekiz. kırk dakika sonra otobüsümüz var. Hemen hızlı hızlı oraya gidiyoruz. Şöyle etrafımızı göstereyim. Tatlı bir muhit. Getto kalmış burası. Asıl böyle şehir merkezine göre. Kaldığımız yerde adını asla söyleyemediğim bir şey, bakıp yazarım videonun bir tarafına. Şimdi tramvaya doğru yürüyoruz. Tramvayda iki üç dakika. Sonra metroya bineceğiz. Metroda bir on dakika falan sürüyor. Hemen bizim şeye bineceğimiz yere gelecek. Otobüse bineceğimiz Flixbus aldık. sekiz kırkta hareket edip dokuz elli beşte varıyor. Sabahın onunda gidiyoruz arkadaşlar. Amsterdam için de şöyle iki gün sabah onda gidiyoruz. Akşam dokuzda dönüyoruz şeklinde. Gidiş dönüş otobüs biletimizi aldık. İki günümüzü ayıracağız. Çünkü gezmesi vakit alan bir mekan. Allah'tan hafta sonu güneşli gözüküyor. Geliyor. Geliyor, tramvay geliyor. Yetişeceğiz. Yetişeceğiz, inanıyorum. Merşabım bizi bekle. Başardık. Slay hocam. Standing Plane diye bir şeyde bindik. Maashaven'a gidiyoruz. Maashaven'dan da Rotterdam Central Station durağına gideceğiz metroyla. Evet, metro durağımıza merhaba diyelim. Maashaven'da indik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şöyle bir olayı var. Hemen gösteriyorum. Şuradan iki saatlik seçiyoruz. üç tane alıyoruz. Toplamda şu kadar etti. Kredi karta bastım. Yes dedim. Şimdi kartımız şuradan gelecek. Tada. on ona kadar geçerli olacak bu. Şöyle bir A T M gibi bir şey kendisi. Gösteriyorum hemen. Gördüğünüz gibi. Dur. Şöyle. Tada. Amsterdam City Card diye bir şey varmış. Günlük altmış, iki günlük seksen beş doksan euro falan. Ama bütün neredeyse müzelere, toplu ulaşıma sınırsız bedava erişim. Bedava değil tabii, parasını vermiş oluyoruz ama onlara bu kartı kullanarak geçiş yapabiliyorsunuz. Bir sürü ünlü müzenin de yine geçişi var ve kanal gezisi de yapılabiliyormuş. Şimdi biz bunu alacağız. İki gün boyunca bunu kullanacağız. İnişimizi gerçekleştirdik. Geldiğimiz mekan. Burası böyle karışık bir ortam biraz ama bir kere anladınız mı gerisini anlamak kolay oluyor. Yani insan zaten bilmediği şey karışık gelir. Bildikten sonra gayet normal bir şekilde devam ediyoruz hayatımıza. Şurada bakın E Den Haag Central diyor ya. Bu Hague'ye gidiyor. Direkt metro ile gidebiliyorsunuz. Hiç böyle tren biletidir, otobüstür falan almanıza asla gerek yok. yirmi beş otuz dakika falan sürüyor. Çıkarken de yine basmak gerekiyor. Evet, hiç açılmadı, kapanmadı. Şimdi size ne kadar büyük bir yer olduğunu göstereceğim. Hazır mısınız? That. Şöyle bir mekan.
Dışı da bu şekilde. Böyle öküz gibi bir ortam var. Şurada bir sürü bisiklet var, görüyor musunuz? Orada bir tane yeşilli görüyorum. Yeşillenelim. Flixbus'ımız orada mı yoksa? Böyle bindik işte gördüğünüz gibi. Şimdi bu sekiz kırkta hareket edecek. dokuz elli beşte de varacağız. Bu sırada da yanımda getirdiğim ekmeği yiyeceğim. Bildiğin Nutellalı ekmek yaptım. Çok bir değişikliği yok yani. Şu anda Amsterdam'dayız. Metro ve tramvaya gidip... Tren diyormuş pardon. Tramvay nerede? Şurada gösteriyor tramvay. Metroyu bir deneyelim, olmazsa tramvaya geçeriz. Şu arkadaşları tekrar deniyoruz. Kartı denedik, olmadı. Amsterdam'a geçince herhalde kabul etmedi arkadaş. Bu sadece Rotterdam'da geçiyormuş. Tramvaya beleşe binmeye deneyeceğiz. Bakın şeyi ne güzel yapmışlar şurayı. Renkli renkli. Yol keyfisi. Az önce şuradaydık, oradan indik. Şöyle on beş bin kilometrelik bisikletlerimizle oraya doğru gidiyoruz. Bir tane tramvay bulduk, oturduk arkadaşlar vallahi. Yolumuzu bulacağız bir şekilde. Şurada da neler oldu gözüküyor. on dokuzdan indik. Bakın indiğimiz yer Rujitwerk diye bir şey şurada yazıyor. Burada on üçe biniyoruz. Central Station'a bu şekilde gideceğiz. Şurada da neyin ne kadar sürede geldiği yazıyor. Şimdi Central Station'da indik. İkinci bir tramvaya bindik ya, orada bir tane adam vardı. Bilet satan ve bilet basıyoruz mu basmıyoruz mu kontrol eden, o yüzden kaçamadık. Beleşten mecbur şey yaptık, kart aldık. Ama Central Station'dan şimdi Amsterdam City kartımızı alıp tamamen legal bir şekilde takılacağız. Size P O V çekiyorum. Şimdi buradan nereden gideceğiz? Şuralarda A V M'si bir şeyler var. Şuradan tren ticket alıyorlar bakın. Biz de city kart almaya gidiyoruz ama nereden? Az önce gördüğümüz merdivenden aşağı dedi infodaki kadın. Sağ tarafta bir yerde Amsterdam Shop varmış. Oradan alacakmışız. Gördüğünüz gibi Ay Amsterdam denen shop'a geldik. Bir günlük, iki günlük, üç dört günlük alabiliyoruz. Şimdi kartımızı alalım bakalım. Biz bundan alacağız. İki günlük. Bakın fiyatları da görüyorsunuz şuralarda. Tadaloji. Kartımızı aldık. Bayağı da ince bir kartmış. Ben daha kalın bir şey bekliyordum. Amsterdam içindeki toplu taşımalarda geçerli. Bazı müzeler beleş. Kanal gezisi ücretsiz. Bisiklet kiralama ücretsiz falan. Şimdi bununla gezeceğiz etrafı bakalım. Bunu bayağı bir inceledik. Sonuç olarak ilk önce şuraya gitmeye karar verdik. Burada bir sürü gezecek bir şeyler gözüküyor. Metro da yanında şu an hemen indiriyor. Metroya binip o tarafa geçiş yapıyoruz. M elli ikiye bineceğiz. Bakalım kartımızın çalışıp çalışmadığını da görmüş olacağız. Bir oraya indik, bir buraya indik ve sonunda bulduk gideceğimiz yere. Vijzelgracht'a gidiyoruz. Central Station'dayız. İki durak var. Offline kullanıyoruz şu an haritayı çünkü internetimiz yok. Şu arkadaş bize yardımcı olacak bütün bir gezi boyunca. Evet, çıkıyoruz. Biraz uzun bir yol.
Durağında indik. Adını hatırlayamadım. Bakamayacağım şu an. Buradan yürüyoruz ve farkındaysanız herkes bisikletli abi. Mükemmel ortam ya. Şu city kartı aldık ya, bir kere bir bisiklet binmek istiyorum ya. Şöyle bir müzemiz var. Bu müzeye gideceğiz şimdi. Rijksmuseum. Sanırım sanat müzesi. Sanatlanacağız biraz. Çok da ilgilenirim gerçekten kendisiyle. Şu anda geldik bir yere, sıraya girdik. Dedi ki rezervasyon yaptırmanız lazım. Amsterdam City Card uygulamasına girip oradan rezervasyon yaptırıyormuşuz bazı müzelere. Bazılarına gerekmiyor. İki tane müze var burada. Rezervasyon yaptırmamız gereken, onlara rezervasyonu yaptırdık. Biri on ikide, biri ikide. Sonra rezervasyon gerektirmeyenlere girmeye çalışacağız. on altı on yedi sonrası gibi. on sekizde de bir tane turumuz var. Kanal turu. Onu yaptırmaya gidiyoruz şimdi rezervasyonuna. Ondan sonra da günümüzü aslında noktalayacağız. Belki biraz yemek yeriz. Oradan geçişke. Müzeye giriş yaptık gördüğünüz gibi. Biraz mal gibi çekiyorum ama böyle bir ortam. Şurayı gezdik az önce. Şimdi etrafını dolanıyoruz. Şöyle bir su var. Yukarıdan uçak geçiyor. Van Gogh Müzesi, Moco Müzesi. Biz Moco'ya rezervasyon yaptırdık işte. Van Gogh'a şansımızı deneyeceğiz. Olmazsa Diamond Müzesi var. Ona bir bakacağız. Her tarafta müze var yani gördüğünüz gibi. Moco Museum'un içine girdik arkadaşlar. Biraz daha böyle çağdaş style bir sanatsal şeyler var. Contemporary art diyebiliriz yani. Şunu göstermek istiyorum özellikle. Yine şapkamı düşürdüm. Bu şapkanın bir düşesi var sürekli ama neyse. Şuraya da şöyle bir şey koymuş. Five things I like about me. Let's write it down. Böyle komik şeyler var. Yukarıyı da göstereyim. O da çok iyi, çok iyi. Bu arkadaşımız bu Robin Williams sanırım. Birazcık sarkastik takılıyor. <laughs> Birazcık da karikatür vibes diyebiliriz.
Şöyle alıp yakınlaşacağım şimdi bir dakika. Bu kafa ne la böyle? Gördüğünüz gibi etraf keyifli. Sanatımızı aldık çıkıyoruz abi. Moco Museum'u da gezdik. Yarım saat falan anca sürdü. Bayağı iyi. Van Gogh Müzesi'ne de girecektik ama Amsterdam City Kartı Van Gogh Müzesi kabul etmiyormuş. O yüzden gidip kendiniz almanız gerekiyor. Tek bilet yani. Biletler de ortalama Amsterdam'da on beşten başlıyor. yirmi iki yirmi beş euroya kadar çıkıyor. Muhtemelen bu da yirmi euro falandır. Çoğunlukla gördüğüm ortalama yirmi iki buçuk euro civarı müzeler. Başka müzeleri deneyeceğiz etrafta. Diamond Museum ve camdan yapılmış. Lazerlere elleşmeden ulaşan kazanır. On on oyun. Bu taraftaki müzeleri bitirdik. Baktık bayağı erken bitti. Saat şu an iki buçuk suları. altıda aldığımız kanal gezisini iki kırka çekelim en yakın saate. Şimdi onu bekliyoruz. Biraz bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra bir saat on beş dakika falan kanal turumuz mevcut. Botumuza bindik kankiler. Saati bekliyoruz. Bakın buralarda insanlar yaşıyor arkadaşlar. Böyle bir sürü tekne geçtik az önce. Bunların içinde hep yaşıyorlar. Bu tekneler muhtemelen hareket etmiyor buradan. Buradalar sadece. En son kayık gezisinde güncellemişim sizi. Şimdi tekrar bir güncelleme geçiyorum. Jewish Müzesi'ne gittik. Ondan sonra gittiğimiz iki müze de kapalıydı. Şimdi hayvanat bahçesi gibi bir yer var. Oraya geldik. Buraya da yine beleş giriliyor. Ama burada da iki tane yer kapalı maalesef. Oraları da yarın gün içinde sabahtan gelmeyi planlıyoruz. Şimdi gezdiriyorum. Amsterdam City Card aldıktan sonra istediğiniz herhangi bir tramvaya binip her türlü her yere gidebiliyorsunuz. Şöyle ortam çok güzel. Burada kuşlar var tatlı tatlı. Şurada içeride de forest kısmı varmış. Oraya da bakacağız. Ama tatlı. Şurada bakın, görüyor musunuz mu? Merhaba. Çok tatlısın. Yağmur ormanları vesaire olduğu bir ortama da gireceğiz şimdi. Orayı da gösteririm. Bakın şöyle çok tatlı bir yer. Tatlı mısın sen? Tatlı mısın? Annem bu dobik dobik bir tane çekeceğim kafasına. Kafasındaki şeylere bakın, görüyor musunuz? Çok değişik ya. Köpük gibi tam sarılmalık pofuduk bir şey bu. Şurada yılanlarla ilgili bir şey var. Şurada kuşların olduğu kısım falan.
Aşırı nemli ortam, yılanlar, kaplumbağalar ve kertenkeleler falan var. Bakın yılana, uyuyor herhalde, kıyamış. Sana sana kıyamış bakın. Gördünüz mü? Çok tatlı bakıyor ya. Gelişe bak gelişe. Hele hele. Çok tatlılar. Bakın fillerimiz de var. Ne kadar da tatlısın. Aslan kızlar burada. Selam verin kızlar. Çok tatlısınız. Bakın insektaryum en sevdiğim. Hadi girelim. Muhtemelen böcükler var burada. Bayılırım kendilerine. Ay Allah bela, seslere bak seslere. Girer girmez insanı irrite ediyor. Balık, iskelet tarzı bir şeyler var. Bakın. Bugün tatlı bir kurt uyuyor. Çok tatlı. Ölmedin değil mi gı? İnsektaryumu gezerken altıda kapatıldığı bilgisine ulaştık maalesef. O yüzden tamamen gezemedik. Kalanını yarın gezeceğiz. Ben gezeceğim daha doğrusu Slay Aşko. Buraya bir daha geleceğiz. Mikropya ve planetaryum var. Yani uzayla ilgili, bir de mikroplarla ilgili kısım, bir de insekt kısmı çok önemli. Her ne kadar en büyük fobim insekt olsa da, böcekler olsa da onları gezeceğim ve göreceğim. Şu kadar çekirge gördüm, size de göstereceğim. Daha güzel, daha geniş çekim yaparım yarın. Bu nedir? <laughs> Şimdi şeye gidiyoruz. Ne bağır? Ne bağırıyor mesela? Okey. Neyse. Biri mama bağırdı bir tane kıza. Şiddet yok. Şiddet yok. Tramvaya biniyoruz. Merkez gibi bir şeye gideceğiz. Orada işte red light, red light oraları göreceğiz. Kadalarca meydan gibi bir şeydeyiz herhalde. Oldukça kalabalık. Şöyle. Bakın akşam saatinde gördüğünüz gibi. Şöyle oldukça kalabalık bir ortam. Merhaba arkadaşlar. on beş saat sonradan size güncelleme geçmeye geldim. Sokakları dolaştık. Bayağı yorulduk açıkçası. Sonra biraz bekledik bekledik. Dedik yetişelim otobüse, daha var nasıl olsa tramvayla vesaire kısa sürüyor diye. Sonra bir yerde oturduk biz, böyle tatlı tatlı bekliyoruz, on beş dakika boyunca bekledik. Sonra dedik ki artık kalkalım, yetişirim işte ya, yarım saatte bekleriz orada dedik. Aynen kanka, bekledin şu an. Metroya bir bindik. Bak buradaydık. Buraya gidecektik ya. Metronun yaptığı ne biliyor musunuz? Bu. on dakikada gidecek yolu kırk dakikada gittiğimiz için ne oldu? Ucu ucuna yetiştik ama otobüsü kaçırdık. Çünkü otobüste tam vaktinde gidesi gelmiş. Sonra gittik on beş saat başka bir şeye almaya çalıştık. Yere işte falan. Çok şükür aldık onu. Bir saat sonra şu an binebildik.
Yarım saat bilet almakla uğraştık gelir gelmez buraya. dokuzdaydı otobüs. dokuz buçukta hallettik her şeyi. Bekledik bekledik. Şimdi on oldu saat ve birazdan kalkacağız açıkçası. Bilgilendirme geçeyim dedim. Sokakları da yarın dolaşacağımız için daha detaylı çekerim diye çekmedim. Birinci gün bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Beğenirseniz de beğenin falan. İkinci günü belki ayrı koyarım diye böyle bir araya gireyim dedim. Bu şekildeydi. Gecemiz böyle. Şimdi buradan Haag'a gidiyoruz. Haag'a kırk beş dakika. Haag'dan Rotterdam'a da yine bir kırk kırk beş dakika sürecek. Sonra nihayet evdeyiz. Bu kadar.